Teşekkürler. Gençler sesiniz... <laughs> Gençlerin sesi çok güçlü çıkıyor. Çok çalışacaklar öyle görünüyor. Hadi bakalım. İnşallah gençlerimize çok başarılı ve çok çalıştıkları insanlarımızla beraber Eren Ali Başkanımızın çalışmalarını güzel bir biçimde anlattıkları yoğun emek dolu bir dönem diliyorum. Bu sesinizi burada duyduğumuz kadar adımlarınızı Tuzla'nın her sokağında, her mahallesinde görmeyi arzu ediyorum. Sanıyorum Eren Ali Başkanımızın enerjisi buna değer. Öyle değil mi? Tamam. Çok değerli konuklarımız burada. Başkanımız tek tek sıraladı. Ben de başta hem milletvekillerimizi hem parti meclis üyelerimizi, Yüksek Disiplin Kurulu üyemizi, belediye başkanlarımızı, yine burada bulunan çok kıymetli siyasi partilerimizin temsilcileri, başta Cumhuriyet Halk Partimizin değerli başkanları, yöneticileri bir aradayız. Yol arkadaşlarımız bizlerle, muhtarlarımız bizlerle, sivil toplum kuruluş üyelerimiz bizlerle. Ama daha da özeli, daha da güzeli Tuzla'nın güzel insanları bizlerle birlikte ve açıkçası Tuzla'nın güzel insanlarıyla çok güzel anılar biriktirdik. Güzel işler yaptık. Bazen açılışlarımız, bazen ziyaretlerimiz oldu. Bazen ufak münakaşalı temel atma törenlerimiz de olmadı değil. Ama hakkımızda bir dava da ben açayım, belki bana bir şey yaparlar umuduyla adım atanlar da oldu. Ama millet onlar gibi davrananlar için adımı attı. Eren Ali Başkan'ı başkan yaptı. Onun için milletimizin vicdanının, adaletinin önünde hiçbir şey duramaz. Ben milletimizin ferasetine, bilgeliğine çok inanıyorum, bilgeliğine. İnsanlarımızın gözüne baktığımda, hele hele son zamanlarda, değerli büyüklerim yanlış anlamasınlar ama bizzatihi gençlerde, hatta çocuklarda öyle bir bilgelik, öyle bir vicdan, öyle bir adalet arayışı görüyorum ki geleceğe dair öyle umutla bakmama vesile oluyor ki tarif edemem. O bakımdan sizlerle bir arada olmaktan, bu duyguyu buradaki hemşehrilerimle bu kutlu günde, bu güzel günde yaşamaktan elbette çok mutluyum. Cumhuriyet Bayramımızın ikinci yüzyılın ilk Cumhuriyet Bayramı, yüz birinci yıl dönümü kutlu olsun.
Tabii e, elbette bizim belediyecilik anlayışımızın çok özel e, anları, konuları ve biriktirdiği hassasiyetleri var. Baştan beri eşit, yaratıcı ve adil bir şehir kavramıyla bir vizyon ortaya koyduk. O kadar değerli ki çocukların eşitlenmesi, yani biz hangi ilçede olursa olsun, hangi sosyoekonomik e, seviyede olursa olsun, kamunun bir kısım hizmetlerinin devletin vermek zorunda olduğu bir kısım hizmetlerin mutlak ve mutlak o insanlara eşit bir biçimde ulaşmasını sağlama sorumluluğumuzu en öne koyma gayreti içerisinde olduk. Bunun en güzel, en güzel kısmını çocuklarımız oluşturuyor. Yani çocuklarımıza verdiğimiz hizmetin inanılmaz karşılığı var. Yani gelecek lafı öylesine bir laf değil, gerçekten gelecek. Bakın bugün kreşlere adım atan evlatlarımızın aldığı eğitimle hem e, belki dünya ölçeğinde en iyi eğitimi alan çocuklarla olan mesafeyi kapatıyorlar. Aynı zamanda yaşadıkları bu şehirde o açılan kötü mesafeyi kapatıyorlar. Ama daha da önemlisi yüz binlerce çocuğumuzun burada yetiştiği bir ortamda düşünün ki bu çocuklar yirmi yıl otuz yıl sonra Türkiye'miz için neler neler ifade edecekler. Onlar memleket için üretecekler, hatta dünya için, insanlık için üretecekler. Onun için her kreşi dev bir proje olarak görüyorum. Yani mega bir proje diyorum adına. Çünkü o kreşlerde yetişen bir çocuk Aziz Sancar olsa dünyaya yetiyor, öyle değil mi? Bir çocuk aşıyı bulsa, bir çocuk ekonomi konusunda dünyanın en özel e, formülünü yazsa, dünyanın en başarılı sanatçısı olsa, dünyanın en üreten iş insanı olsa, bundan daha güzel bir şey olabilir mi? O bakımdan buraya giren her çocuğun alacağı iyi eğitimin karşılığının öylesine mucizeler değil, rastlantı değil, kesinlikle tesadüf olmayan bir yolculuk içerisinde mutlak başarılarıyla bizi övünmemize vesile olacak güzel işleri yapacak kişiliklere dönüşecekler. O bakımdan bugün burada kesinlikle asli görevimizi unutmadan yol yürümenin keyfini yaşadığım e, Erhan Ali Başkanımın bu güzel açılışına katılmayı Cumhuriyet Bayramı'nda kendime sorumluluk edindim.
Çok teşekkürler. İyi bir kamu yöneticisinin sorumluluğunu hatırlatalım. İyi bir kamu yöneticisinin sorumluluğu partisine değildir öncelikli. Öncelikli insanıdır, vatanıdır, milletidir. Hep söylüyorum. Partimiz hepimiz için kıymetli. Burada Cumhuriyet Halk Partili dostlarımla birlikteyim. Yoldaşlarımla birlikteyim. Cumhuriyet'in kurucusu Cumhuriyet Halk Partisi'nin iradesi, felsefesi bir parti devleti değil. Cumhuriyet'in yanına güçlü bir demokrasiyi ekleyerek, adaleti, eşitliği katarak ve dünyanın en çağdaş, en medeni ülkesini yaratma yolculuğunda partisini bir hizmet için araç gören anlayışa sahip olmalıdır. Bu kavramla Eren Ali Başkanımızın ve burada bizimle bulunan iki sevgili kardeşim, değerli başkanımız, hem Sancaktepe Belediye Başkanımız hem Ataşehir Belediye Başkanımızın ve diğer başkanlarımızın mutlak ve mutlak önceliği insan olmalı. Farklı bir döneme ihtiyacımız var. Farklı bir sürece ihtiyacımız var. Bu ülkeyi parti devletine dönüştürme arzusunda olanlar var. Şahsım diyerek meseleyi kişiselleştiren, kurumları ve kuralları çürüten bir anlayışa karşı mücadele etmenin en güçlü noktası, en güçlü noktası işte bu görev yaptığımız kamu alanında vereceğimiz doğru işler, doğru çalışmalar ve doğru örnekler olacaktır. O bakımdan biz diyoruz ki herkese bu anlamda hizmet sunarken bugün sayfanın aralandığı kesit eğitim. İşte eğitimle ilgili nice hizmetlerimiz var. Bunları arttırmaktan, büyütmekten de büyük onur ve gurur duyuyoruz. Çocuklarımıza, hatta okul öncesi çocuklarımıza, hatta yeni doğan bebeklerimizden başlayan yolculukta her adımında onlara katkı sunma gayretinde olan bizler, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, barınmadan yemesine içmesine, kahvaltıdan kırtasiye desteğine, yüz binlerce evladımıza her yıl destek sunmanın gayreti içerisinde oluyoruz. Sebebi şu, bugün ülkemizin büyük bir yoksulluk içerisinden ve eşitsizlik içerisinde olduğunu bilen birer yönetici olarak biz sorumluluğumuzun belki dışında kalan, büyük oranda dışında kalan bu alanlara dokunmayı kendimize büyük bir sorumluluk olarak görüyoruz ve oraya sorumluluğumuzu taşıyoruz. Tabii ne istiyoruz? Kaliteli eğitim hakkı.
Ne istiyoruz? Yeterli ve sağlıklı besin, emeğiyle rahatça geçinebildiği bir iş. Yani her insanımız için bunlar istenir. O bakımdan tamı tamına bunlardır istediğimiz ve bu alana özgün ve örnek işler yaparak geleceğin Türkiye'sinde bizim iktidarımızda nasıl bir Türkiye var edeceğimiz konusunda en güçlü örnekleri Tuzla'dan, Sancaktepe'den, Ataşehir'den, yerelden vermektir hedefimiz. Bunu verirsek, bunu yapabilirsek millet bize bu memleketi yönetme hakkını verecektir, kimsenin kuşkusu olmasın. Bakınız, yerelde, yereldeki, yereldeki arkadaşlarımızın, yereldeki arkadaşlarımızın bu hassasiyeti mutlaka taşımalarını istiyorum. Çok çalışma sorumlulukları var. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına attığı, adım attığımız bu Cumhuriyet Bayramı ile birlikte yüz yılın hazırlayıcısı olduklarını, yüz yılın güçlü adımlarını atan birer yönetici olduklarını unutmadan hareket etmeleri şarttır. Ben bu yönüyle bütün arkadaşlarıma güveniyorum. En güzel işleri yapacaklarına da inanıyorum. Az önce bahsettiğim o eğitim sayfasına çok önem veriyoruz ve ayrı bir hassasiyet gösteriyoruz. İnşallah Türkiye'nin inşasında bu özel dönemde eğitime attığımız bu güzel ve güçlü adımların faydasını hep birlikte yaşıyor ve göreceğiz. Dediğim gibi bakın, Tuzla'dan örnek verdi başkanımız. Kreş sayısı sıfır. O kadar sıfırları bol ki aslında vermeleri gereken, hassas olmaları gereken anları ve alanları unutan o yöneticilik Türkiye'mizin belki de bugün düştüğü durumun özetidir. Sıfır. Aynen Büyükşehir Belediyesi'nde sıfır olduğu gibi. Şimdi yüz elli kreşin üstüne doğru gidiyoruz. Sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi çatısı altında. Düşünün, aynı anlayışa sahip ve birçoğunun yeni devraldıkları ilçelerde sıfır sayısıyla devraldıkları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptıklarını saymıyorum. Onlar da her birisi en az beş tane kreş açabilse, en az beş tane ortalama ne oluyor biliyor musunuz? Ben biliyorum yüz altmış civarında kapasitesi olan kreşler açıyor başkanımız burada her biri. Şimdi onlar da o sayıya ulaştığında beş yıl sonra bizim üç yüzün üzerinde kreşimiz olacak. Bu ne demek biliyor musunuz sevgili vekillerim, Nimet Hanım, Ali Bey, bunları anlatınız. Bu şu demek oluyor. üç yüz elli dört yüz kreşe ulaştığımız zaman bu şehirde her yıl, her yıl, her birinde en az yüz tane çocuğumuz olsa, en az yüz tane, kırk bin çocuk o tedrisattan geçiyor ve okuluna, anaokuluna üç dört yıl, üç dört yıllık farkı kapatarak başlıyor.
Bu o çocuğun gelişimindeki dünya ekonomi tarihindeki tarif şu. Bu yaştaki bir çocuğa yapılan bir dolarlık yatırımı, burada çok kıymetli iş insanı dostlarım var, O S B başkanlarımız var. Bir dolarlık yatırımın karşılığını yirmili yaşlardan itibaren sekiz katı, on katı kadar seviyede o ülke milli gelirine katma şansını elde ediyor. O bakımdan bizim burada eğiteceğimiz her çocuğun ülke ekonomisine olan katkısını tarif edemeyiz. O bakımdan, o bakımdan her boyutuyla çok özenle alınması gereken bir meseledir. Kaliteden asla taviz vermeden iddiayla ifade ediyorum. Her kreşimi İstanbullular geçsin. Bizim gözetimimizde Yuvamız İstanbul müfredatının da dahil olduğu kreşlerimizde, ilçelerimizde her kreşimizin mobilyasından binanın sağlamlığına, içindeki hijyen anlamındaki kurallarından eğitimle ilgili prensiplerine varıncaya kadar her kreşimiz İstanbul'un kendisine en kaliteli kreş diye gören bir özel eğitim kurumu olabilir. Onunla dahi yarışacak seviyede olduğunu ifade etmek isterim. Çünkü benim vatandaşım en iyisine layıktır. Hangi mahallede, hangi sokakta, hangi ilçede olursa olsun. O bakımdan ortak akla dayalı akıl ve bilimi içeren bir anlayışla hazırlanan bu kreşlerimizin önemi benim için çok büyük. Bazen söylüyorum, biz inanılmaz metro yatırımları yapıyoruz. İnşallah Tuzla'ya doğru uzanacak olan metromuz da tam gaz çalışmaya devam ediyor. Ama bakınız, bir kreş beni, bir kreş beni bir metro kadar mutlu ediyor. Çünkü orada o çocukları gördüğüm zaman, o bebekleri gördüğüm zaman dünyanın en keyifli yöneticisi oluyorum. O bakımdan bütün çocuklarına, bütün gençlerine, bu ülkenin bütün evlatlarına kaliteli eğitim hakkını sağlamak bizim boynumuzun borcudur. O bakımdan burada böyle bir eğitim yuvalarının açılmasında bulunmak benim için gurur vesilesi. Burada e, üç tesise birden hayat veriyor sevgili başkanımız. Biz de yanında oluyoruz. Çok kıymetli destekçileri var, bağışçılar var. Onlara da sundukları katkılardan dolayı yürekten teşekkür ediyorum. Burada <coughs> özellikle Evliya Çelebi, Cami Mahallesi ve Aydınlı'da e, Özenli araştırmalar yaparak, Ali Başkanımız teknik araştırmalar yaparak nerede hangi yaş aralığında çocuklar var, nereye öncelikli yapılmalı diye tespitlerini yaparak, örneğin işte Aydınlı Mahallesi'nde bir beş yaş grubunda beş bin iki yüz altmış dört çocuk var iken mahallemizde e, ihtiyacı gözeterek hızlıca böyle bir alanın açılması ile ilgili adım atılması, yani bilimi, tekniği, istatistiği, veriyi kendisine nasıl e, ışık yaptığının da bir göstergesi. Bu manada e, bu attığı ve atacağı adımların hep bu şekilde olmasını diliyorum. E, Eren Ali Başkanım olmak üzere emeği geçen bütün yöneticilere de görevlilere de teşekkür ediyorum. Darısı diğer ilçelerimizin de başına, biliyorum her birisi de açtı, açıyor, temelini atıyor ve özenle bu alanlara büyük bir öncelik tanıyorlar. İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun. Elbette bugün Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümü. Bakın sevgili hemşerilerim, Türkiye Cumhuriyeti, yüz bir yıl önce kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti, tarihi derinliklerine baktığınızda çok özel hassasiyetleri olan muazzam bir cumhuriyet. Ve iddiayla söylüyorum, dünyada birçok ülkenin titrinde, dün de söyledim, Cumhuriyet vardır. Ama bu cumhuriyet halkını içine katarak, bugün sabahleyin Şişli Atatürk Evi'nden seslendim. Şişli Atatürk Evi aslında Mustafa Kemal Atatürk'ün işgal altındaki İstanbul günlerinde oturup gizli gizli mum ışığında ama kendisi ama çok yakın arkadaşlarıyla hem kurtuluş mücadelesini tasarlayıp hem de Cumhuriyet hayallerini nasıl yapabilirim diye atacağı adımları tek tek hesaplayıp on altı Mayıs'ta İstanbul'dan yola çıkıp hem on dokuz Mayıs ruhunu ateşleyip ardından milletini kurtuluş mücadelesine hazırlayıp yola çıkan ve Cumhuriyeti kuran o anlayışın içerisinde halkına sormak var. Halkıyla buluşmak var. O dönem dahi muhalif düşünceleri dinlemek var. Bakın sene bin dokuz yüz on dokuz, Amasya'dan bahsediyoruz, Sivas'tan bahsediyoruz, Erzurum'dan bahsediyoruz, Ankara'dan bahsediyoruz. Bu olağanüstü bir durum. Dünyada o dönemde ülke kuran ya da ülke var eden herkes otokrasiyi hayal ederken kişisel menfaat ve kişisel otoritesi için bir dünya kurarken Mustafa Kemal Atatürk bir kuruş dünyalık kendine ayırmadan her şeyini milletine veren organik bir cumhuriyet kurmuştur. Organik bir cumhuriyet kurmuştur. Onun için Onun için Mustafa Kemal Atatürk bir nimettir. Gerçekten bir nimettir. Emperyalist güçlerin dahi hesaba katmadıkları milletimiz adına bir nimettir. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet'in ilk döneminde o kadar medeni işler yapmıştır ki, bakınız, kendimizi aldatmayalım. Benim ailemde okuma yazmayı ilk bilen dedem, Cumhuriyet'te doğan bir çocuk ve ilkokula gidip okuma yazmayı öğrenen birisi. Benim ailemde yok. Ben kimseden o tarihten önce bir not kağıdı almadım. Dedemden kalan notlar da kitaplığımda duruyor. Dolayısıyla bizi cahillikten kurtardı, cahillikten. Kadınlara hakkını verdi, kadınlara. Medeni bir eğitim tedrisatını bu ülkeye kazandırdı. Bu ülkede neyi yıktı biliyor musunuz? En önemlisi kula kulluk olmayı yıktı. Kula kulluk olmayı yıktı. Eşit birey, vatandaş. Onun için, onun için, onun için sevgili hemşerilerim, bakın sevgili hemşerilerim, Cumhuriyet herkesin cumhuriyeti. Bu canın Türkiye Cumhuriyeti Devleti herkesin cumhuriyeti. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi, Türkü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi, bütün kadınlarına, bütün çocuklarına, bütün evlatlarına geçtiğimiz yüzyılı geride bıraktık. Cumhuriyet kuruldu, büyük atılımlar yapıldı. İstediğimiz seviyede değil, bugün çürümüşlükle mücadele ediyoruz. Ama geçtiğimiz yüzyılda yapılan eksiklikleri, yapılan hataları hem tekrar etmemek adına, hem bir daha olmaması adına güçlü temellerin atılması için büyük bir mücadele vermekle sorumlu kişileriz. Ben kendimi öyle kabul ediyorum. Ve seksen altı milyon insanımız aynaya bakacak, kendisine şöyle diyecek: umut burada. Herkes kendisini umut diye adlandıracak. Kendisini bu mücadelenin bir umudu olarak görecek, mücadelesini verecek. Her birey kendine güvenecek. Sakın bir kişiye güvenmeye kalkmayın. Milletimize, kendinize güvenin. Kendine özgüven olan insanlar olsun. Çocuklarınızı öyle yetiştirin. Onun için atamız fikri hür, vicdanı hür diyerek bize bir vasiyet bıraktı evlatlarımız adına. Bu bağlamda işte ben Cumhuriyet Bayramımızı, ikinci yüzyılın ilk Cumhuriyet Bayramı'nı tam da bu sorumlulukla kutluyorum. Tam da bu sorumlulukla kabul ediyorum. Tam da bu sorumlulukla önümüze bakıyoruz. Bakın, Bir jenerasyon şu anda ülkenin yöneticileri. Yaşlarını, doğum yıllarını söylemeyeceğim. Ama Türkiye'ye sıkıntı verdiler. Şimdi bir jenerasyon bizler görev yapıyoruz. Ben bu jenerasyon olarak, yani bizden sonra seksenler, doksanlar, hatta iki binlerde doğan evlatların bir an önce ülke yönetimini devralmak için onlara güzel bir zemini hazırlamak adına görevini yapmakla mecbur olan jenerasyonun bir temsilcisi olarak diyorum ki, bundan öncekilerin boynu bükük olabilir, benim boynumu bükmeye, asla razı gelmeye tahammülüm yok. Boynum dik olacak, alnım açık olacak, başım dik olacak. İşte bu yolculuğa, bu yolculuğa davettir. Bugünkü Cumhuriyet Bayramı'na olan davet. Bu yolculuğa davettir. Bu davet bizimdir. Bu davet milletimizindir. Bu, bu davet seksen altı milyon, bu cennet vatanın eşit hissedarı olan bütün yurttaşlarımızadır. Hiçbirisi geride kalmayacak. Hiçbirisi ben mağdurum demeyecek. Devlet adaletle, eşitlikle yönetilirse hiçbir vatandaşını geride bırakmaz. Biz geri bırakmayacağız evvelallah. Bütün evlatlar bizim. Bütün evlatlar bizim. Kimsenin kuşkusu olmasın. Ben bu, bu hassasiyetle, bu hassas duygularımla tekrar Cumhuriyet Bayramınızı tebrik ediyorum. Mustafa Kemal Atatürk önderimiz, silah arkadaşları, her birinizin dedeleri, nineleri, ruhları şad olsun. Onlara minnet duyuyoruz. Allah'ım bizi onlara mahcup etmesin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet efendim, bu şehrin çocukları eşit olacak diye çıktığımız bu güzel yolda, bugün bu kutlu günde Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümünde üç kreşimizin toplu temel atma törenini böylece gerçekleştiriyoruz. Aydınlı, Evliya Çelebi ve cami mahallelerimize ve Tuzla'mıza, İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun.